Halk arasında takıntı rahatsızlığı olarak bilinen obsesif kompulsif bozukluk tedavisi olan bir rahatsızlıktır. Obsesyonlar kişinin aklına tekrar tekrar gelen ve kişide olumsuz hislere neden olan düşüncelerdir. Bu düşünceler kişide tedirginlik, huzursuzluk, sıkıntı gibi duygular yaratabilir. Bu duyguları ortadan kaldırmak için kişi bir davranış sergiler ve bu düşünce, olumsuz his, davranış döngüsü gün içinde tekrar tekrar kişinin yaşam kalitesini ciddi derecede düşürecek miktarlara ulaşabilir. Obsesif kompulsif bozukluk bir saplantılı ve zorlayıcı düşünce ve davranış bozukluğu olduğu için bilişsel ve davranışçı terapiyle, yani düşünsel ve davranışçı terapiyle tedavi edilmektedir. Obsesif kompulsif bozukluk bir kişilik, bir kader ya da çözümsüz bir durum değildir. Takıntı rahatsızlığınız varsa bu konuda eğitim almış uzman bir psikoloğa başvurun.